Medya Haber takipçileri. on Kasım Atatürk'ü anma gününde burada bir araya geldik. Tüm S T K'lar ve diğer kuruluşlar çelenk bıraktılar. Ancak ilginç bir şeyle karşılaştık. A K P Kuşadası'nda bu anma töreninde çelenk bırakmadı. Şöyle bakalım, hep beraber gezelim. Gördüğünüz gibi Memleket Partisi'nin var, Türk Anneler Derneği'nin var, TÜRSAB'ın var, e, TÜRSAB'ın var, Türk Kadınlar Konseyi Derneği'nin var, Kuşadası Ticaret Odası'nın var, Kuşadası Deva Partisi İlçe Teşkilatı'nın var, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin var, Kuşadası Emekli Öğretmenler Dayanışma ve Kültür Derneği'nin var, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin var, Kuşadası Selanik e, Mobilleri ve Rumeli Göçmenleri Derneği'nin var, Türkiye Değişim Partisi'nin var, Kuşadası İlçe Başkanlığı'nın var, Cumhuriyet e, Değişim Partisi Kuşadası İlçe Başkanlığı'nın var, Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin var. Şuradan tekrar başlayacağım. Tamam. Vatan Partisi'nin var, Cumhuriyet Halk Partisi'nin var, Kuşadası Belediye Başkanlığı'nın var, Kuşadası Kent Konseyi'nin e, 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 çelengi var, e, Kuşadası Kaymakamlığı'nın var, İyi Parti'nin var ve arka tarafa geçeceğiz şimdi. Evet, burada da e, KUGİAT, Kuşadası Genç İş, e, İş İnsanları Derneği'nin var. KUSAV'ın var. KUSAV'ın var. Tura Turizm'in e, çelengi var. Gelen çelenklerin tamamı bu kadar. E, şimdi ön taraftan tekrar anons yapacağım. Evet, e, EGEDEN Medya Haber takipçileri. Kuşadası'nda biz bir ilke daha imza attık. Bir tespitimiz daha oldu. E, bu on Kasım'da e, A K P e, bu çelenk göndermedi. E, temsilcisi var mıydı göremedim ama maalesef burada çelenkleri yok. Evet, bizden ayrılmayın. Bizi takip edin. Kuşadası'nda ve Ege'de gündemi bizden yakalayacaksınız. E, hoşça kalın, dostça kalın diyorum.